Merhabalar arkadaşlar. Beni takip edenler, Instagram'dan takip edenler biliyordur. Aslında bugün böyle bir video çekme planım yoktu. Aslında bu konulara çok girmek, çok değinmek istemiyorum. Yıllardır beni takip eden arkadaşlar çok iyi biliyorlar. Böyle konulara çok fazla girmiyorum. Yine de girmeyeceğim. Yine de herkesin görüşüne saygı duyuyorum ama birazcık bu konulardan bahsetmek istedim. Öncelikle video çekeceğim yerde şöyle güzellikler var. Burası bizim evin yakınlarında bir park. Bunları size göstereyim. Harika. Arkadaşlar şunu söylemek istiyorum. Bugün bir tane Reels attım. Çünkü son zamanlarda herkes şunu demeye başladı. Herkes demeyelim. Büyük bir kesim var burada yaşayan. Burada yaşayan Türklerden bahsediyorum. Kesinlikle genelleme yapmıyorum. Kesinlikle böyle düşünmeyenleri bu işin içine katmıyorum tabii ki. Herkesin görüşüne saygım var yine sonsuz. Ne düşünürse düşünsün kesinlikle. Ama şunu söylemek istiyorum. Diyorlar ki Almanya bitti. Almanya battı. Biz öldük. Çok kötüyüz. İşte ben buna karşıyım. Ben buna karşı geliyorum. Benim fikrim yine bu. Bunu yine söylüyorum. Ama böyle bir şey yok arkadaşlar. Dünyanın her yerinde ekonomiler bir tık geriye gitti. Enflasyonlar arttı. Ama Almanya'da yüzde altılık bir enflasyon var zaten şu an için. Maksimum seviyedeki enflasyon bu. Bunu biliyoruz. Yani yüz liralık bir sepet yaptığında marketten yüz altı lira ödüyorsun. yüzde altı arttı değil mi? Kıyameti kopartıyorlar şu an burada. Yağ yok işte, yağsız kaldık. O zaten ne yağmış? <laughs> Ne yağmış yani? Yağ bulamıyoruz, öldük, bittik, mahvolduk. Almanya'da işte benzin fiyatları bir elliden ikiye, iki yirmiye çıktı. Şu şöyle oldu, bu böyle oldu. Ya tamam, yükseldi fiyatlar ama bir soru sormak istiyorum. Cevabını da beklemiyorum. Cevabını ben söylüyorum çünkü cevabını biliyorum. Burada çalışan, herhangi bir işte çalışan bir insanın markette canının çekip de gönlünce alamadığı, yiyemediği, içemediği herhangi bir şey var mı? Yok. Ben cevabını vereyim. Yok. O zaman nankörlük yapmayıp, bunun adı nankörlüktür bence. Deyin ki evet. Evet yükseldi. Evet fiyatlar yükseldi, değişti, arttı, şu oldu, bu oldu ama ölmedik, bitmedik. Evimizin etrafında böyle harika yerler var. Doğanın içinde yaşıyoruz. Yeşilin içinde yaşıyoruz. Araba alabiliyoruz. Ayda kırk euroya iPhone on üç Pro alabiliyoruz. İstediğimiz zaman bilgisayar alabiliyoruz taksitle. Kaliteli içeceğe, kaliteli yiyeceğe, kaliteli besine çok kolay ulaşabiliyoruz. Bunlardan bahsedin. Demişler ki birisi, Ayda seksen üç euro ödüyorum ben ulaşıma. Uçtu fiyatlar. seksen üç birim para ödüyor ayda. Uçtu fiyatlar diyor. İstanbul'da altı yüz küsür lira oldu aylık akbil arkadaşlar. Lütfen. Yani bunu benim canım ülkemin, güzelim ülkemin insanının yüzüne bakarak öldük bittik demeyin Almanya'da yaşarken. Öyle bir şey yok arkadaşlar. Herkes her şeyi yiyip içebiliyor orada. Adam bir euroluk yağ üç dört beş euroya çıktı diyor. O da geçici bir süre savaştan dolayı, işte bir şeylerden dolayı biliyorsunuz globalde olan problemleri. Ortalığı ayağa kaldırdı. Bak yüzde altılık enflasyonda ortalık ayağa kalkıyor. Benim ülkemin insanı, motor geçti, yüzde yüz altmışlık mı diyeyim, resmi rakamlar zaten yüzde altmış civarını söylüyor. Gerçekte çok daha farklı olduğu söyleniyor ki görülüyor. Böyle enflasyonlarla uğraşıyor da bu kadar sesini çıkartmıyor yani. <laughs> Şu kuş sesleriyle birlikte yaşanıyor. Doğanın içinde tertemiz havada böyle yerlerde yaşanıyor. üç kuruş bir şeye zam geldi diye, sentlerle zam geldi diye, haksız mıyım? Bak <laughs> söylüyor. Anlatmaya gerek yok. üç kuruş zam geldi diye kıyamet koparılıyor. Çok ayıp ya. Çok ayıp ya. De ki ya tamam bir şeyler yükseldi sentle. Şöyle oldu böyle oldu ama çok şükür yine de burada iyiyiz be de. Bir şekilde iyiyiz de. Karnımızı doyuyoruz, yiyoruz, içiyoruz. Hele ki Türkiye'ye gittiğimizde, Türkiye'ye gittiğimizde acayip paramız kıymetli, hayatımızı yaşıyoruz de. Öyle değil mi kardeşim? Lütfen ya. Yani bunları söylemek istiyorum. Tamam. Senin anlayabilmen için şöyle yapalım. Bu arada arada etrafı da gösteriyorum. Bu saçma konulara çok fazla değinmeyeceğim. En son Reels'imin altında çok güzel insanlar cevap vermiş böyle düşünen kişilere. Cevap onlardan zaten verilmiş. Ben sadece sizinle sohbet etmek istedim. Daha fazla cevap da vermeyeceğim. Böyle düşünen insanlara saygım yine sonsuz. Ama saldırmadan, kötü şeyler söylemeden, böyle önce adab-ı muaşeret öğrenerek lütfen. Öyle yorumlar yaparlarsa çok sevinirim. Yoksa lütfen zaten beni takip etmesin, yorum yapmasın, çok mutlu olurum. Schloss Wittringen'deyiz. Şimdi sizin şöyle hem içiniz açılsın, şöyle bu harika ortamda, hem de size o öyle düşünenlere şöyle söylüyorum. Şimdi diyelim o burada bin beş yüz iki bin euro maaş alıyor, kötü bir işlerde çalışıyorum diyor ya. Tamam.
Senin maaşını dört bin iki yüz elli euroya çıkartıyoruz, tamam mı? Anlayabilmen için. Şu Türkiye'deki asgari ücrete denk geliyor ya. dört bin iki yüz elli euro maaş alacaksın. Burada yükseldi maaşın. Ama aylık ulaşım kartına altı yüz euro ödeyeceksin. bir kilo peynire yüz euro ödeyeceksin. Benzinin litresine yirmi iki euro ödeyeceksin. O zaman ne olacak? Yağın litresine kaç para oldu bilmiyorum. yüz yüz elli euro ödeyeceksin. O beş dört eurolara beğenmediğin yağ var ya. O kadar ödeyeceksin. dört bin iki yüz elli birim parayla bunları yapmaya çalışacaksın. Okey sen. Ondan sonra bu karşılaştırmayı yapalım. Burası gelişmiş bir ülke. Gelişimini tamamlamış, ekonomisi çok güçlü bir ülke. Tabii ki dünyadaki şeyler etkileyecek ama zengin bir aile ne kadar etkilenirse o kadar etkileniyorsun burada. Ya sen yüzde altılık enflasyonda kıyameti kopartıyorsun. Ya benim Türkiye'deki insan, insanım, eşim, dostum, ülkemin insanları mahvolmuş durumda ya. Canının istediği şeyi alamıyor çalışan insan. Yani istediğini yiyemiyor, içemiyor. Enflasyonla mücadele ediyor, parası eriyor. Şimdi bu insanların yüzüne bakarak abi burası da çok kötü, Almanya bitti, biz yağ bulamıyoruz dediğiniz zaman ben deliriyorum yani. Ne gerek var abi, ayıp ya. Gerçekten ayıp. Burada öyle bir şey yok arkadaşlar. İsteyen istediğini yiyor, içiyor enflasyona rağmen. En güzel Porsche'lere, Mercedes'lere, B M W'lere, Audi'lere de biniyor. iPhone on üçte kullanıyor. Herhangi bir fabrika işçisi bunu burada yapabiliyor. Bu kadar basit yani. Bu çok net bir şey. Aksini söyleyene de çok inanmayın. Burada para sıkıntısı çekilmiyor mu? Çekiliyor olabilir. İdare etmek gerekmiyor mu? Tabii ki gerekebilir. Burada da buranın da e, mutlaka bir sınırı var. Burası Alice Harikalar Diyarı demiyorum. Ama öldük bittik aç kaldık demek yanlış. Haydi Mark zamanı böyle değildi. Tabii ki Mark zamanı böyle değildi ya. Yani Mark zamanıyla karşılaştırmıyoruz ki. Şunu diyorum ben. Bu kadar dünyadaki savaşa rağmen, bu kadar pandemiye rağmen, bu kadar enflasyonun kötü olmasına rağmen isteyen istediği her şeyi alıp rahat bir şekilde yiyip içebiliyor. Bunu söyleyebilirim. O yüzden çok böyle Almanya'nın ekonomisi bitti, mahvoldu, şu oldu, bu oldulara inanmayın arkadaşlar. Etkilenmedi mi? Etkilendi. Ama ne kadar etkilendi?
İntihar edecek kadar insanlar etkilendi mi acaba? Sen yüzde altılık enflasyonda, sentlerle yapılan zamlarda kafayı yiyorsun ya. E, neredeyse intihar edeceksin, öldün bittin ya. Türkiye'deki adam ne yapsın onu soruyorum Allah aşkına yani. Yazıktır yani, ayıptır böyle bu kadarı. Bu konulara girmeyeceğim daha fazla. Zaten uzun yıllardır girmiyorum biliyorsunuz. Ama böyle çok fazla şeye gelince bir reel sattım. Hani bak bitti diyorsunuz. Hala bu kadar fiyatlar alınabiliyor gibisinden. Onun altında tabii yorumlar yorumlar. Çok da güzel cevaplar, cevaplar verilmiş. Benim fikrim bu. Aksini düşünene de saygım yine sonsuz. Ama ben böyle düşünüyorum. Ben ee, burada yaşadığım için de çok mutluyum. Onu söyleyeyim. Her şey çok güzel bence. Bu ormanlar çok güzel, yeşillikler çok güzel, alım gücü süper. Çok güzel böyle arabalara binebiliyorsunuz, alma hayali kurabiliyorsunuz. Binemeseniz de bir, bir gün bir zaman alabilirsiniz. Ee, havası çok güzel, tertemiz, insanlar birbirine saygılı. Araba kullanmak çok keyifli. Ben güzel taraflarını görüyorum. Güzel taraflarının çok daha fazla olduğunu düşünüyorum. Çok da mutluyum. İyi ki hayatımın bir kısmını burada geçirmek üzere planlamışım. Türkiye'yi de çok iyi biliyorum. Beni tanıyan arkadaşlar bilir. Çok sık İzmir'e gidiyorum. İzmir'de de devam ettirdiğim bir hayatım var. Hem İzmir'de hem Almanya'da yaşıyorum. Orada da çok mutluyum. Ailem orada, çok güzel zamanlar geçiriyorum. Çok seviyorum. Ama Türkiye'yi nasıl seviyorum biliyor musun? Euro kazanıp T L harcadığım için seviyorum Türkiye'yi. Bu dürüstlüğe, bu, bu şekilde dürüst olun istiyorum yani. Ben asgari ücretle Türkiye'de yaşıyor olsaydım bu kadar sevmiyor olabilirdim belki. Ben Euro ile gittiğim için istediğimi yiyebiliyorum, istediğimi içebiliyorum, e, yükselen fiyatlardan etkilenmiyorum. O yüzden Türkiye bana güzel tabii ki. Türkiye cennet. Türkiye bana cennet. Burada yaşayan adama cennet. Ama burada bu cennetlik, o marketteki her şeyi alabilme, her yere gidebilme, güzel arabaya binebilme vesaire, o herkese, herkese var. İlla başka bir ülkeden euro ile gelmene gerek yok. Bu kadar, bunu söylemek çok zor olmamalı. Şükredin ya halinize birazcık. Birazcık şükredin yani. İşte böyle arkadaşlar. <laughs> İçimi dökeyim dedim bugün böyle. Yazmaya vaktim yok. Böyle videolar çekmeye, bunlara kafa yormaya da vaktim yok. Çok şükür vaktim yok. Herkese daha böyle pozitif, adab-ı muaşeretten uzaklaşmadığı, insanlara merhaba demeyi bildiği, bir sosyal medyada birine bir şey söylerken yorum yapmayı bildiği bir dünya diliyorum. Kendilerini bu konuda geliştirmelerini tavsiye ediyorum. Her şeyden önce bazı kişilere. Ondan sonrası gelir zaten. Yani böyle. Etrafı göstereyim.
Şimdi diyecekler ki <laughs> abi orası lüks semttir, zengin semttir, bir de fakir yerleri göster falan diye. İşte böyle arkadaşlar. Bu konularda böyle. Bu da benim fikrim bu konulardaki. Sizin fikrinizi merak ediyor muyum? Ediyorum. Ama saygı çerçevesinde merak ediyorum tabii ki. Yorumlara yazın. Herkesin bu konuda bir fikri olabilir. Yorumlara yazabilirsiniz. Yorumlarda da bir şeyler söyleyebilirsiniz. Ama saygı çerçevesini aşmadan. Çünkü Instagram'daki o son Reels'imin altındaki yorumlar biraz saygı çerçevesinin dışına çıkmış. Adab-ı muaşeret kurallarıyla, aynı bu benim videoda söylediğim gibi saygı duyarak insanların fikirlerine fikrinizi beyan edin. Ben böyle düşünüyorum. Hayattan keyif almak, hayattan zevk almak, yaşadığı yerden mutlu olmak, etrafındaki, çevresindeki pozitif şeyleri görmek sanırım herkesin harcı değil. Umarım daha çok insan bunu görebilir. Umarım sahip olduğu şeylerin, nimetlerin, şu bir tane şu ağacın ne kadar kıymetli olduğunun, şurada bu oksijenle nefes almanın ne kadar güzel bir şey olduğunu, şurada birazdan oturup kahve içeceğim. Kahve içeceğim şurada. bir doksan iki euro, iki elli falan vereceğim o kahveye de. Düşünmeyeceğim yani verdiğim parayı. Bir tane daha içeyim mi diye hesap etmeden burada bir kahve içeceğim birazdan. Bu doğanın içinde böyle nefes alıp bakarak kafamı boşaltacağım. Ve bunun için çok mutluyum. Böyle anlardan, böyle şeylerden, temiz havadan, yeşilden, alım gücünden çok memnunum. Bunu da böyle <laughs> belirtmiş olayım. Umarım herkes sahip olduğu şeylere şükreder. Olmayana, olmayan, evi olmayanın yanında evden bahsetmek, bir şey olmayanın yanında bir şeyden bahsetmek olayı vardır ya, ya da işte böyle ya öyle değil falan demek, öyle yapmaz. Umarım Almanya'ya gelmek isteyen herkesin ya da ne bileyim bir başka bir ülkeye göç etmek isteyen herkesin hayali gerçek olur. Bunu tadar. Umarım planlarınız, hayalleriniz, Almanya için konuşuyoruz tabii, yani benim ilgi alanım ya da işte biliyorsunuz konseptim diyeyim, yani kanalımdaki, sosyal medya hesaplarımdaki şey Almanya olduğu için Almanya diyorum. Umarım böyle bir yaşantı hayal eden herkesin hayali gerçek olur. Ben şahsen hiç pişman değilim. Çok çok her zaman şükrediyorum. İyi ki böyle bir şeylere zamanında kalkışmışım diye. Kalkışan insanlara da yardım ediyorum bildiğiniz gibi. Umarım herkesin gönlüne göre olur her şey. Vaktinizi aldım. Muhtemelen pazar günü yayınlamış olacağım bu videoyu. O yüzden iyi pazarlar diliyorum herkese. Bu konulara da çok fazla canınızı sıkmayın. Bunu neden yaptım? Bu bir motivasyon düşürme falan videosu değil. Motivasyonunuzu yükseltme videosu olsun. Aa oldu bitti, çok kötü burası, battık falan diyenlere inanmayın.
E, motivasyonunuzu da düşürmeyin. Gelme işte falan filan şöyle bitiyiz böyle bitiyiz diyenleri hiç kafanıza takmayın. Full gaz Almanca çalışmaya devam edin. Kendi aklınıza, mantığınıza ne yatıyorsa onu yapın arkadaşlar. Bu kadar söylüyorum. Sizi çok seviyorum. Videoyu paylaşmayı, yorum yapmayı, beğenmeyi unutmayın. Daha fazla insana ulaşabilelim. Desteğiniz için de, varlığınız için de, izlediğiniz için de çok teşekkür ediyorum. Görüşürüz.
I never made it, but I know what it takes. I'm motivated by a mix of emotion. Got my statement, and I'm reading it slow so I can understand it.